Malum yaz sezonu açıldı. Vatandaşlarımız geliyor. Kaldırımda rahat yürümesi gerekiyor vatandaşlarımız.
Tarafa al abi.
Hepsini şöyle güzel bir şekilde yapalım. Daha güzel ve daha güzel ahenkli olur.
Kıl bayrakları kendi alanımıza alalım bunları. Kaldırım üzerinde olmasın. Bunları yaya geçidine kapatmayacak şekilde park edelim.
Pazar yerine yönlendiriyoruz. Orada satış yapalım.
Ceza yazılacak, haberin olsun.
Bunlar olmayacak. Bunları kaldıralım, uygun bir yere koyalım.
Hayırlı işler ustam, kolay gelsin.
Çünkü hem karşıda dolap var, burada ağaç var. Yaya sirkülasyonu açık olsun.
Şimdi bu yayla mevsimi açıldı biliyorsun. Senin dükkanın önü olabilir. Araçlar park edecek şekilde olacak. Tamam. Daha ormancılara yardım. Biraz da yaşa benziyor.
Kıl bayrakları kaldırmışsınız. Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık. Bak böyle şey için gelmiyor. Biraz da teşekkür için gelelim.
Hakan kolay gelsin. Bir belgelerini görelim.
Uygunluk belgesi sağlayalım abi.
Arka havalandırmanı da kapatıyorsun, tamam mı? Ehliyetini de ver abi. Klimalarınız açık olsun.
Yok abi, bakabilirsin.
Yolun açık olsun. Allah kolaylık versin. Ceza işlemi.